Kızım dedim, nasılsın, iyi misin dedim. İyiyim anne dedi. Kafam kanıyor dedi. Kafasına baktım kanıyordu. Bir şehit geldi. Dünya güzeli buralarda yok o şehit. Zemzem verdi. Kızımın başını ökşe, okşaladı. Durdu kanı dedi. Sizi dedi bir saat sonra kurtaracaklar dedi. Bir şehit geldi. Bana su getirdi. Cennetten gül kokusu verdi. Bir ışık verdi. Dedi gideceğim, söyleyeceğim. Herkese haber edeceğim. Seni kurtaracak akrabaların dedi buradan dedi. Bir saat sonra dedi. Dinledim. Sağ olsun kardeşlerim geldi. Askerlerimiz geldi sağ olsun. Beni kurtaramadı. Bir buçuk sonra geldi. Akrabamın biri kurtardı beni. İşten geldi kurtardı beni şükür. Buralara geldim. Hükümetimizden de memnunum. Bize yardım edenlerden de memnunum. Allah razı olsun. Teşekkür ederim hepsine. Şükürler olsun. Kızıma kavuşturdular beni. Şükürler olsun.
Melisacığım, bak anneni getirdik sana.
Canım benim.